Darwinist aldatmaca tüm insanlık adına büyük bir utançtır. İnsanlar 150 yıldır resmi bir ideoloji olarak Darwinizme inanmaya mecbur edilmişlerdir. Artık dünyanın Darwinizm yalanıyla aldatılmasına son verilmelidir. Darwinistler, yaratılışı ispat eden 350 milyon fosili gizlemişlerdir. Ara fosil olmadığını insanlardan saklamışlardır. Tek bir proteinin bile tesadüfen meydana gelemeyeceğini gizlemiş ve insanları yaşam tesadüfen meydana geldi yalanına inandırmışlardır. İnsanın hayali evrimine sahte kafataslarını delil göstermişlerdir. Sahtekarlık yapmışlardır. Sahte fosiller üretmişler, bunları müzelerde pervasızca on yıllarca sergilemişlerdir. Sahteliği açıkça anlaşılan Atın Evrimi serisini okul kitaplarında evrime delil olarak göstermişlerdir. Ağaç kütüklerine yapıştırıp resmini çektikleri sanayi devrimi kelebeklerini doğal seleksiyonla evrimleşmeye delil olarak göstermeye çalışmışlardır. Yaratılışın kesin delili olan Kambriyen fosillerini tam 70 yıl saklamışlardır. Bilimsel olarak imkansız olmasına rağmen mutasyonların ve doğal seleksiyonun yeni canlılar oluşturduğu yalanını ortaya atmışlardır. Şimdi de evrimin hiç yaşanmadığının ispatı olan fosillerden korkar hale gelmişlerdir. İnsanların bahçelerinde, deniz kenarlarında, madenlerde sıklıkla rastlanan ve herkesin ulaşmasının son derece kolay olduğu fosiller, Darwinistlerin adeta korkulu rüyası haline gelmiştir. Sümerlerden kalma putperest bir düşünce olan evrimin anlatılması, okutulması, öğretilmesi Darwinist diktatörlük tarafından mecburi kılınmakta, somut, bilimsel bulgular olan fosillerin gösterilmesi, sergilenmesi, anlatılması ise baskı altına alınmaya çalışılmaktadır. Komünistlerin, ateistlerin, materyalistlerin baskısıyla bilimsel gerçekler örtülmek istenmektedir. Darwinistlerin bilimden bu kadar korkması ise ideolojilerinin perişanlığının açık delilidir. Darwinistler eğer gerçekten teorilerine güveniyorlarsa, bilimin ortaya koyduğu delillerden dehşete kapılmalarına gerek yoktur. Geçtiğimiz yüzyılın faşist yöntemleriyle bilimi susturmak yerine, varsa kendi delillerini ortaya koymaları yeterlidir. Ne var ki bunu hiçbir zaman yapamayacaklardır. Çünkü evrimi destekleyen tek bir bilimsel bulgu yoktur.
Çünkü bilim evrimi çürütmüştür.